Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beşinci sınıf konu içerisinde yer alan konulardan üçgende açılarla ilgili bir tane testimiz var, onu çözeceğiz. Öncelikle şunu söyleyelim arkadaşlar, bugünden itibaren kendi yazdığım soruları çözmeye başlıyorum. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz A B C üçgeninde verilenlere göre C açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. Arkadaşlar bir üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen dereceydi. Ee, şimdi burada iki açısı belliyse bize neyi soruyor? Şurayı soruyor. C açısını soruyor. Bunu nasıl hesaplayabiliriz? İkisini toplarız. yüz seksenden çıkarırız. seksen ile yetmişi topluyorum. Ne yapar? yedi, sekiz daha on beş. yüz seksenden yüz elliyi çıkarıyorum. Ne kalır arkadaşlar? otuz derece kalır. Doğru cevabımız D şıkkı. Şöyle de yapabilirdik. Şimdi burası seksen ise şu ikisinin toplamı da nedir? yüzdür. yetmiş yüze tamamlayan değer kaçtır? otuz derecedir diyebiliriz. İkinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi bir üçgenin iç açı ölçüleri olamaz demiş. Şimdi arkadaşlar bir üçgenin iç açı ölçülerinin olması için iç açılar toplamının yüz seksen derece olması gerekiyor. Hepsini tek tek bakalım. altmış, altmış, altmış ne yapar? yüz seksen derece yapar. A şıkkı olabilir. elli, altmış daha ne yapar? yüz on yapar. yetmiş daha ne yapar? yüz seksen derece yapar. B şıkkı olabilir. altmış, kırk daha yüz yapar. seksen daha yüz seksen yapar. Bu da olabilir arkadaşlar. D şıkkında kırk beş, kırk beş, doksan yapar. yüz daha ne yapar? yüz doksan yapar. Üçgenin iç açıları, iç açı ölçüleri toplamı yüz seksen olduğuna göre D şıkkının olma ihtimali yoktur. Onun için D şıkkı yanlıştır diyoruz. Üçüncü sorumuz eşkenar üçgenin bir iç açısı, bir açısı kaç derecedir demiş. Arkadaşlar eşkenar üçgeni hemen size çizerek gösterelim. Eşkenar üçgen, yani bütün kenarları birbirine eşit. sekizinci sınıfa geldiğiniz zaman üçgende açı kenar bağıntısı diye bir konu var arkadaşlar. Orada eş uzunlukların karşısındaki açıların da eş olduğunu göreceksiniz. Eşkenar üçgende nasıl kenarlar birbirine eşitse açılar da birbirine eşittir. İç açı ölçüleri toplamı yüz seksen derece. üç tane eşit açı olduğuna göre üçe böldüğüm zaman her bir açısı kaç derece düşer? altmış derece düşer. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet, dördüncü sorumuz A B C ikizkenar üçgeninde A B eşit A C, yani A B uzunluğu ile A C uzunluğu eşitmiş. Bakın ikisine de aynı sembol konulmuş. Ee, ise diyor ve B açısı elli iki derece ise A açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. Şimdi burada arkadaşlar e, İkizkenar üçgende eşit kenarların altındaki açılar da birbirine eşittir. Yani burası elli iki derece ise bu tarafta kaç derecedir? elli iki derecedir. Şimdi buradan ikisini toplayıp ne yapmam gerekiyor? A açısını bulmam için bize neyi sormuş? A açısını sormuş. A açısını bulmam için ikisini toplayıp yüz seksenden çıkartmam gerekiyor. elli iki ile elli ikiyi topluyorum ya da iki ile çarpın. Ne yapar? yüz dört yapar. Ee, yüz seksen dereceden yüz dört dereceyi çıkarıyoruz arkadaşlar. Ee, çünkü iç açılar toplamı yüz seksen derece. Ondan dört çıktı altı. Burada ne kaldı? yedi kaldı. yetmiş altı derecedir. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet, beşinci sorumuz A B D eşkenar üçgen. Bakın A B D yani şu üçgen zaten gösterilmiş üstünde. B C D elli beş derece, B C D elli beş derece ise B D C açısı kaç derecedir? Şimdi bize hangi açıyı soruyor ona bakalım. B D C yani şuradaki açının kaç derece olduğunu soruyor. Şimdi eşkenar üçgenin her bir açısı kaç dereceydi? altmış dereceydi. Biraz önce bunu hesapladık arkadaşlar. Ee, her bir açısı birbirine eşittir ve altmış derecedir. Burası altmış derece ise e, şimdi şöyle diyebiliriz. E, bura altmış derece ise burası nedir? Bakın şurada bir doğru açı var. yüz seksen derece. Buraya kaç derece kalır? yüz yirmi derece kalır. altmış ile yüz yirmiyi toplarsam yüz seksen yapıyor. Şimdi bize şu açıyı soruyor. Bakın şurada bir tane küçük bir üçgenim var. Bu üçgenimin bir açısı aslında küçük de değil, geniş açılı bir üçgen. Bir açısı yüz yirmi derece, bir açısı elli beş derece ve diğer açısını soruyor. O zaman ne yapabilirim? yüz yirmi ile elli beşi toplarım arkadaşlar. Ne yapar? beş, beş, iki daha yedi, yüz yetmiş beş. İç açılar toplamı yüz seksen derece olduğuna göre yüz seksen dereceden yüz yetmiş beş dereceye çıkarırsak ne olur? beş derece olur. Çok küçük bir açı elde ettik. Bizden istediği B D C açısının ölçüsü beş derecedir diyoruz. Altıncı sorumuz aşağıdakilerden hangisi bir üçgenin iç açı ölçüleri olabilir demiş. Şimdi e, üçgenin iç açı ölçüleri nedir? Topladığım zaman yüz sekseni vermesi gerekir arkadaşlar. Şimdi toplayalım. altmış, altmış beş daha ne yapar? E, yüz yirmi beş, e, altmış, altmış, yüz yirmi, yüz yirmi beş, e, yetmiş daha ne yapar? yüz doksan beş yapar. Bakın A şıkkı değil. E, kırk, e, elli daha doksan, doksan daha ne yapar? yüz seksen. Bakın istenilen sorumuzun cevabı B şıkkı. seksen, seksen, seksen ne yapar arkadaşlar? üç kere sekiz yirmi dörtten iki yüz kırk derece yapar. Çok büyük çıktı. Bu da değil. Ee, yüz yirmi, otuz daha yüz elli, kırk daha ne yapar? yüz doksan yapar. Yine yüz sekseni aştık arkadaşlar. D şıkkı da değil. Hangisi iç açı ölçüleri olabilir demiş. Arkadaşlar bu olabilir. Hatta bu nedir? Bu bir dik üçgendir. kırk, elli, doksan derece ve toplamı yüz seksen derece.
Yedinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi geniş açılı bir üçgenin iç açı ölçüleridir demiş. Şimdi arkadaşlar geniş açılı dediğine göre geniş açılı üçgen neydi? Özelliğini bir hatırlayalım. Bir açısı geniş açı, diğer açıları dar açı olacaktı. Şimdi A şıkkında bakın yüz derece var ve diğer iki açısı dar açı. Bir de şuna bakın, topladığınız zaman yüz seksen dereceyi veriyor mu ona da bakın. yüz, altmış daha, yüz altmış, yirmi daha yüz seksen. Bizden istediği sorumuzun cevabı A şıkkı. Şimdi B şıkkı arkadaşlar toplamı yüz seksen yapıyor yine ama burada doksan derece, yani bu bir dik, dik açılı üçgen e, değil. E, altmış, altmış, altmış bu nedir arkadaşlar? Bu eşkenar üçgen. E, elli, elli, seksen. Bakın burada da yine geniş açı yok. Hepsi dar açı. Bu bir dar açılı üçgen eğer şeyse, hani açısına göre düşünüyorsak dar açılı üçgen. Kenarına göre düşünüyorsam iki açısı eşit olduğu için ikiz kenar üçgen diyorum. Doğru cevabımız A şıkkı. Geniş açılı bir üçgenden bahsettiğine göre burada yüz derece var. Doğru cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Sekizinci sorumuz yukarıda verilen üçgenlere göre x artı y kaç derecedir demiş. Şimdi her iki üçgende de ayrı ayrı hesaplamamız gerekiyor. Üçgen iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. Şimdi altmış, kırk beş daha ne yapar? yüz beş yapar. yüz seksenden yüz beşi çıkarırsam eğer, arkadaşlar yüz beşi nasıl buldum? Bu ikisini toplayarak buldum. Burada beş kaldı. Burada ne kaldı? sekiz, yediden yedi aşağıya kaç yaptı? yetmiş beş yaptı. X'imizin değeri yetmiş beş. Bu ne arkadaşlar? Bu çeşit kenar üçgen. Ee, ikinci üçgenimizde bir dik üçgen. Bakın burası ne? doksan derece. Bazen öğrenciler diyor ki öğretmenim burada açı verilmemiş. Arkadaşlar şu sembolü gördüğünüz anda burada doksan derece olduğunu söyleyebiliriz. doksan, e, yetmiş daha ne yapar? yüz altmış yapar. İç açılar toplamı yüz seksen olduğuna göre yüz seksenden yüz altmışı çıkarırsak ne kalır arkadaşlar? yirmi derece kalır. Bize neyi soruyor? X artı Y. X yetmiş beş, Y de yirmi arkadaşlar. yetmiş beş ile yirmiyi toplarsam ne yapar? doksan beş derece yapar. Doğru cevabımız B şıkkı. Tekrar söylüyorum. Birinci üçgenimiz mesela çeşit kenar üçgen. İkinci üçgenimiz ise bir dik açılı üçgen. Şu sembolü gördüğümüz anda doksan dereceyi söylememiz gerekiyor. Evet, dokuzuncu sorumuz. Aşağıda verilen açı ölçülerinden hangisi çeşit kenar üçgene ait olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar şimdi açı verilmiş ve çeşit kenar olup olmadığı soruluyor. Şimdi birazcık dikkat etmemiz gerekiyor. Çeşit kenar üçgen dediğine göre. Şimdi her bir şıkka tek tek bakalım. A şıkkında arkadaşlar elli elli iki tane açısı eşit.
Diğeri de seksen verilmiş. Şimdi burada arkadaşlar iki açı eşitse bunlar büyük ihtimal taban açıları ve bu bir ikizkenar. Tamam mı? Çeşit kenar değil. İkizkenar üçgen. İkizkenar yazalım. İkincisi arkadaşlar, yani bu değil bizden istenilen cevap. Şimdi burada doksan dereceyi görüyorsam bu nedir? Bu bir dik üçgen ya da dik açılı üçgen. Dik ü diyelim. Dik üçgen. Bu da değil. Bizden ne istiyordu? Çeşit kenar. altmış, altmış, altmış. Arkadaşlar bu nedir? Bu bir eşkenar üçgenin açılarıdır. Her bir açısı birbirine eşittir. Kenarları da eşittir. Bu da değil. O zaman bizden istenilen cevap D şıkkı. Şimdi bunun çeşit kenar olduğunu nasıl anlıyorum? Arkadaşlar bakın her bir açısı farklıysa yani açının karşısındaki kenar da farklı uzunlukta olacaktır. Onun için bizden istediği doğru cevap D şıkkı diyoruz. Evet, onuncu sorumuz A B C üçgeninde verilen açılara göre C açısı kaç derecedir demiş. Yine kolay bir soru. Bunu mesela yapabiliriz. Ne diyoruz? Üçgen iç açılar toplamı yüz seksen derecedir. O zaman burası yüz on, burası kırk. yüz on ile kırkı topluyorum hemen. Ee, zihinden de toplayabilirsiniz. Ne yaptı? elli, yüz elli yaptı. Üçgen iç açılar toplamı yüz seksen. O zaman yüz seksenden yüz elli dereceyi çıkarıyorum. Ne yapar arkadaşlar burası? otuz derece yapar. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet, son sorumuz. Yine şu sekizinci sorumuza benzer bir soru. D E F üçgeni ikizkenar üçgendir. Bakın D E F yani şu ikinci üçgenden bahsediyor. Ee, bununla ile ilgili bir şey söylenmemiş. Bu büyük ihtimal çeşit kenar arkadaşlar. Verilenlere göre K artı T kaç derecedir demiş. Şimdi burada toplayalım. seksen ile kırk beşi topluyorum. Ne yapar? Dediğim gibi zihinden de toplayabiliriz. yüz yirmi beş, yüz seksenden yüz yirmi beşi çıkarıyorum. İç açılar toplamı çünkü nedir? yüz seksendir. Ondan beş çıktı, beş kaldı. Burada yedi kaldı. yediden iki çıktı, beş kaldı. K'mın değeri kaç? elli beş derece. Geldim. E, T'yi nasıl bulacağım? İkizkenar üçgen burada yüz derece. Tepe açısı arkadaşlar şu iki açı birbirine eşittir. Yani geriye ne kalıyor? seksen kalıyor. sekseni de ikiye bölersem kırka kırk paylaşır. Eşit kenarların altındaki açılar da eşittir arkadaşlar. Bize neyi sormuş? K artı T yani elli beş artı kırk. Bu da ne yapar? doksan beş yapar. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beşinci sınıf konuları içerisinde yer alan konulardan üçgende açılarla ilgili bir tane test çözdük. Ee, tekrar söylüyorum arkadaşlar, bugünden itibaren kendi yazdığım, kendi sorularımı çözmeye başladım. Ee, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.